Evet, biz şimdi nereden geliyoruz? Parktan geliyoruz. Parka gittiğimizde kameramı götürmedim. Telefonla da çekmedim. Neden çekmedin Serpil? Telefonla konuşmaktan çekmedim. Parkta annemlerle telefonla görüştüm. Sürekli böyle saatlerce telefonla konuştum. Öyle yapma. Bak her yeri ıslanır. Yapma. Suyu böyle pırr diye yapıyor. Neyse, annemlerle telefonla konuştum. Bu kadar uzun konuşmamın sebebi, ben günlerdir sizlere de bildirmedim aslında tam netleşmeyince bir şeyler. Maalesef ki kötü günler yaşadık. Aslında ben değil, ben çok uzakta olduğum için çok fazla hissetmedim duygusal anlamda ama annemler çok kötü günler yaşadı. Ver anneciğim. Hayır, az önce içtin artık, yeter Ahmet abi. Sarı ayakkabılarını giyer misin? Lütfen. Annemler kötü günler yaşadılar. Ben uzakta olduğum için sadece telefonla onlarla iletişim kurdum. Şimdi hepinizin aklına korona gelecek, Covid gelecek ama korona değil. Dedemle anneannem sobadan zehirlendiler. Bir sabah aradıklarında telefona ulaşamadılar onlara annemler. Daha sonra evlerine işte teyzem falan gitmiş. Onları baygın halde bulmuşlar. Dedem çok yaşlı, anneannem de öyle. 90'ın üzerindeler. Hemen apar topar ambulans, hastaneler, oradan oraya sevk etmeler, oradan oraya sevk etmeler falan. Şu an ikisi de yoğun bakımda ama durumları günden güne daha iyi gittiğini söylemiş doktorları. Hatta yarın taburcu olabileceklerini falan söylemişler. Gerçekten o yüzden hani aşağıya indiğimde falan hani ilk fırsatta, çünkü Ahmet Han başka bir şeyle oyalanıyor ya, evde o kadar çok değil de aşağıya indiğimde Ahmet Han'ın kafası iyice benden koptuğu için rahatça telefonla konuşabiliyorum. O yüzden aşağı indiğimde de gerçekten kamera çekmedim yani, hep annemlerle konuştum. Çok şükür bugün daha güzel haberler aldık. O yüzden size söylüyorum. Hani bir şeyler netleşmeyince, daha kötü ya da daha iyiye gitmeyince sizlere söylemek istemedim. Hani böyle durduk yere. O yüzden bugün çok daha iyilermiş. Bugün çok daha mutluyuz o yüzden. Annemin de keyfi yerinde, Allah'a çok şükür. Bir de şimdi bugün daha yemek yapmadım. Saat 4'e 10 var. Yemek yapmadan aşağıya indim. Çünkü tavuk göğsü almak için indim. Tavuk göğsü de yokmuş. Bana en yakın market Migros. Oradan alayım dedim. Yokmuş. Daha uzağa da gitmek istemedim açıkçası. Ahmet Han scooter'la yanımda geldi. Şimdi artık tavuk göğsü olmadan günlerdir söylediğim bezelyeyi yapacağım. Günlerdir diyorum ya, bu akşam bezelye yapacağım, bu akşam bezelye yapacağım. Sürekli önüne bir şey geçiyor. Bugün bezelye yapacağım arkadaşlar. Hani içine birazcık da tavuk göğsünden böyle küp küp doğrarım, böyle türlü gibi güzel olur diye düşünüyordum ama yokmuş.
Buzluğuma bakacağım. Ben buzlukta da olmadığını düşünüyorum ama yine de bir bakayım. Eğer yoksa da içine havuç, bezelye, işte patates ne varsa doğrayacağım. Bildiğiniz sulu yemek yapacağım. Yanına da pirinç pilavı yapacağım. Ama biraz hızlı yapacağım. O yüzden çenemi tutmam lazım. Şimdi şurada aldıklarım var. Aldıklarımı bir yerleştireyim. Ondan sonra bir de bugün bir kargo geldi. Kargo. Daha onu bile aşağı indim açmadım yani. O derece hızlı oldum. Çünkü bugün de geç uyandım. Bir de yerleri biz aşağıdayken halıyı falan toplamıştım. Pırpıra moplatmıştım. Mis gibi olmuş. Şimdi buranın halısını da sereyim. Yeter artık. Görüşürüz sonra. Az önce Ahmet Han düştü. Koltuğa kafasını çarptı ve şurası çok büyük bir şiş oldu. Hemen buzladım falan filan. Ama böyle kafa çarpmalarına ben çok tedirgin oluyorum. Eşimi aradım. O daha iyi bilir. O da izin almış komiserinden geliyormuş. Onu bekliyorum. Şimdi de hızlı bir şekilde yemeğe girişeyim. Ahmet Han biraz sakinleşti. Buzdolabını bile açık bırakmışım. Bakar mısınız? Sakinleşti. O içeride otururken hızlıca yemeği ocağa koyayım da. Ay ne kadar güzel giden günüm nasıl da içine edebiliyoruz ya. Gerçekten çok şaşkınım. Anneciğim şimdi baban geliyormuş biliyor musun? Evet, oradan seni öpecekmiş.
Anam baba baba
Hey, baban öperse geçer mi?
Evet.
Tamam, baban şimdi senin orayı öpmeye geliyor oğlum. Kurban olurum sana ben.
Anne bak babama. Anne ben burada.
Tamam kızlar, her şey yolunda. Eşim geldi. Ahmet Han'ın durumu iyi çok şükür. Kötü bir şey yok. Babası geldi. Babasıyla beraber şu an sürekli düştüğü yeri gösteriyor. Kafasını çarptığı yeri falan gösteriyor. Ben de yemeği koydum. Hani size bir kargodan bahsetmiştim ya. Şimdi kargoyu açacağım. Beraber açalım istiyorum. Hazır o da babasıyla oynuyorken. Ya bakar mısın, daha üstümü bile çıkarmamışım ya. Vallahi böyle bir şey olabilir mi? Üstümü bile çıkarmamışım. Gelmişim burada yemek koyuyorum. Yelek yere düştü. <laughs> Neyse. Kargo şu.
Böyle. İçini açacağım. Beğeneceksiniz biliyorum. Şöyle. Şimdi kızlar bu gelen şey ne? Önce onu söyleyeyim. Bunlar ışıklı bir sarmaşık. Sarmaşıklar böyle ayrı ayrı geliyormuş. LED'leri siz sarmaşığa doluyorsunuz. Bunu neresi için aldım biliyor musunuz? Doğalgaz borusu için aldım. Çok hoşuma gidiyordu bu görüntü. Aldım. Bir de deneyeyim dedim. Bakayım nasılmış. Neden iki tane aldım? Çünkü bir tanesini sizlerden birine hediye edeceğim. Bir bakayım. Fazla gelecek çünkü biliyorum. Hediye etmek istedim. Şimdi şunu bir güzel açayım. Ondan sonra sizinle görüşeceğim yeniden. Kızlar şimdi pil taktım buna. Bakar mısınız? Çok güzel. Şimdi şunu da yerleştirelim. Şimdi kızlar bu telle bu sarmaşığı birbirine doladım. Bayağı bir uğraştırdı ama görüntü inanılmaz güzel. Bakar mısınız? Şimdi bunu saracağım. Evet, şimdi bu boruyla alakalı ne söyleyeyim size? Doğalgaz borusunu süslemeyi benim gibi sevenler varsa şu an bu videonun altına katıldım yazarsanız diğer aldığım ikincisini, yani şunu, evet şunu içinizden birine hediye edeceğim. Instagram'da da duyurmuştum. Her aldığım şeyi iki tane almaya başladım. Sizin de seveceğinizi düşünerek bunları böyle direkt göndereceğim. Hiç açmadım zaten. Böyle ayrı ayrı geliyorlar. Siz birleştiriyorsunuz. Ben doladım. Eğer beğendiyseniz zaten bu videonun altına katıldım yazmanız yeterlidir. Bir kişiye göndereceğim. Yandırdın kalbimi aman, ey kaşları keman, beni derde salan yar, sensiz yaşayabilmem, ey sevgili canan.
Hadi babam gel.
Bu derdim.
Her akşam mutfak tezgahını parlatmazsam içim rahat etmiyor. Önceleri, yani çok çok önceleri, yıllar yıllar önce çocuğum bile yokken gerçekten nasıl diyeyim size, bence bunun adı bir evlilik oturması gibi bir şey. Yani ilk böyle yeni evlenmişim. Temizliğime o kadar dikkat etmezdim. Doğruyu söylemek gerekirse bu bir itiraf bence. İtiraf ediyorum hatta. Yani hani tek başımızdayız ya, çocuk yok, bir şey yok, lojmandayım. Yani nasıl diyeyim size, zaten ev kirlenmiyor. Yani iki kişi olduğumuz için zaten ev kirlenmiyor. Her alanda bu böyleydi. Ve ben hani haftada bir süpürüyordum falan, böyle yerleri falan silmeler, toz almalar, genel temizlik. Ama bu haftada birdi yani. Öyle iki güne bir dur süpürge açayım, dur toz alayım falan değil. Ben şimdi mesela kendimi son bir Ahmet Han'dan sonrasını şey yapacak olursak son bir 3-4 senedir gerçekten ciddi anlamda her şeyimin düzene oturduğunun farkına varıyorum. Neden? Çünkü işte ne bileyim temizliği biriktirmemeye başladım mesela. İşte temizlik birikince çünkü daha da zor oluyor. Bu sebeple her gün böyle bir temizlik süpürge, şimdi robot süpürge var ama hani onun öncesinde de biliyorsunuz her gün bir mutlaka bir yerleri süpürmeler oluyordu. Çünkü birikmesin. Birikirse daha kötü. Ondan sonra ne bileyim mutfak tezgahını mesela önceleri, çok çok önceleri, işte çocuğumuzun olmadığı dönemler ya biraz da böyle nasıl diyeyim size, yeni evlenmenin vermiş olduğu bir rahatlık mı desem. Çünkü rahatsın, karışanın yok, eden yok, işte bunu niye temizlemedin diyen yok ya da şurayı niye kaldırmadın diyen yok. Onun rahatlığı mı desem bilmiyorum ama mutfak tezgahını bile böyle hani kirlenince temizlerdim. Şimdi her akşam mutlaka ya o sofra toplanırken bulaşıklar kalktıktan sonra mutlaka bir köpüklemem lazım. İçim rahat etmiyor. Bu bence tamamen bir evlilik oturması. Evet, bunun adı bu yani. Evlilik ancak bir 5 yılda gerçekten tam oturuyor. Ben öyle düşünüyorum. Bilmiyorum sizin durumlar nasıl ama ben böyle düşünüyorum. Çünkü ben annemin evinde ev işi yapmadım arkadaşlar. Annemin evinde yemek yapmadım, temizlik yapmadım, süpürge yapmadım, toz almadım. Ya böyle gerçekten annem beni tabiri caizse el bebek gül bebek büyüttü ve gerçekten hiçbir işe elimi sürmedim. Bu yüzden de evlendiğimin ilk yılları çok rahat, hani hiçbir sorumluluğu üstlenmeden, yok temizlikmiş, aa ben mi yapacağım <laughs> falan şeklinde yaşadım. Ama şimdilerde temizliği çok biriktirmeden her gün böyle kısım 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 yaptığında böyle her yerin gerçek anlamda temiz olduğunu hissediyorum. Bu da beni mutlu ediyor yani, her gün böyle ev Pırıl pırıl, işte her gün her şey düzenli falan. Bu beni mutlu ediyor. Demek ki neymiş? Ahmet Han geldikten sonra benim hayatım düzene girmiş. Ben bunun farkına vardım. Çünkü evin kirlenmesi lazım, evin dağılması lazım ki toplayalım, değil mi? Ve ben bunu her akşam herkes yattıktan sonra yapıyorum. Bütün evi topluyorum. Üstten süpürttürüyorum. Ondan sonra silinecek yerler varsa siliniyorum. Bazen gece bile tuvalet temizlediğimi hatırlıyorum. Yani tuvalete kalkıyorsun ya, gözüme kirli geliyor. O an bir çamaşır suyu bir şey buluyorum, temizliyorum falan. Çünkü birikirse yapamayacağım biliyorum. Birikirse çok zor gelecek biliyorum. Bu yüzden böyle bölüm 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 yavaş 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 yapıyorum. Hiçbir işimi tam aynı günde yapmadım. Bölüm bölüm yaparsam hem ben yorulmuyorum hem de ev böyle <laughs> temiz olmuş oluyor. Şu an niye böyle bir şey anlattım bilmiyorum. <laughs> Gerçekten. Neyse, sizin evliliğiniz kaç yılda oturdu ondan bahsedin. Şimdi robot süpürgeyi çağıracağım. Robot süpürge değil, pırpır. Pırpırı çağıracağım buraya. Sandalyeleri topladım bir güzel. Ve geliyor. Yani gerçekten bu insanın kendine yapabileceği en güzel iyiliklerden bir tanesiymiş. Ben bunu böyle aktif olarak kullanmaya başladıktan sonra anladım. Şimdi gelip burayı süpüren birisi var. Süpürecek bir güzel. Gündüz de paspaslatmıştım yine mutfağa ya. Bir de şimdi ekmekler falan döküldü. Onları da süpürsün. Kesinlikle ya, insanın kendine yapabileceği en güzel iyilik. Gelin isterseniz sadece süpüren alın. Onlar da çok uygun mesela. Yani sadece süpürse bile üstünüzden bir yük kalkıyor. Gerçekten bunu kendinize yapın arkadaşlar. Ben şimdi o burayı süpürürken kahve yapayım. Bak rahatlama bakar mısın? Allah'ım sen tüm ev hanımlarına nasip et ya Rabbim. Amin. Evet, pırpırın işi burada bitti. Şimdi bizimkiler holde top oynuyorlar. İçeride oynadı Ahmet Han. Küçük bir kriz yaşadık içeride oynamasıyla ilgili. Çünkü çiçeğime top geldi.
Topa elinle yere koy, öyle vur.
Şimdi de burada holde oynamaya ikna ettim çok şükür çocuğumu.
Oğlum kale yapacaksın kale. Tamam. Geri gel lan.
Ben şimdi kahve yapacağım. Hala yapmadım bu arada kahveyi. Elime telefonu aldım.
Gol!
Telefona takılı kalmışım.
Hadi be, gol olacaktı.
Şimdi kahve yapmaya geçiyorum.
Gol!
Onlar da oynuyorlar.
Ya of ya. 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 Ya.
Ahmet Han'ın tek ayağındaki şey nerede? Sadece o ayağıyla vurduğu için o ayağına mı çıkarmış? <laughs>
Anne ben babam, gene babama da gitmek.
Ha, sarı babbanı çıkardın mı ayağından?
Kakama babama.
Kendi çıkmıştı annesi.
Ha, peki ötekini de çıkar madem. Öteki terler.
Baba.
<laughs> Sadece o ayağıyla vurduğu için ötekini çıkarmadı. Bak. Bak.
Ya.
Çok çok fazla sevilen bir pasta tarifi var. Bisküvili pasta tarifi. Ben onu birazcık değiştirerek yapacağım. Neden değiştirerek yapacağım? Sevgili Esra'nın tarifi bu arada. Çünkü bisküvilerim onun gibi değil. Kakaolu bir bisküvi kullanmış ama ben burçak bisküvi almıştım bugün marketten. Canım da böyle bisküvili tarzında bir tatlı istediği için burçak bisküviyle denesem olur mu dedi. Olur dedi. Bir deneyeceğim bakalım. İnşallah güzel olur. Zaten bu şeyin açıklamasına tarifi sizler için koyacağım. Ama dediğim gibi kakaolu bisküviyle denenmesi yapılması gerekiyor. Ben şimdi buraya karıştırılacak muhallebi malzemelerin hepsini koydum. Koyulaştıktan sonra işte tereyağını ve vanilini falan ekleyeceğim. Bunu niye hazırlıyorum? Kahveleri içtik bu arada çoktan. Onları yıkadım şimdi. Yarın gündüz bir arkadaşım gelecek. Kahve içmeye geleceğim. Hiçbir şey hazırlama falan dedi ama yine de tabii ki de bir şey yemeden olur mu? Olmaz. O yüzden arkadaşım, hatta geçen bebek görmeye gittim demiştim ya, o arkadaşım gelecek. O yüzden şimdi onun için bir şeyler hazırlayayım. Yarına hazır olsun. Çünkü benim misafir geleceği gün erken kalkamama problemim var. Öğlene <laughs> kadar uyuyorum. Özellikle o günleri seçerim. Misafir gelir, kahvaltıya gelecek olur. Ben uyurum. Yani kesin ben öyle bir şeyim çünkü. Bu huyumdan nefret ediyorum. Şu uyku problemini bir çözemedim. Ahmet Han da benimle beraber uyuduğu için aslında bu kadar çok uyuyorum. Her neyse <laughs> yakında zaten hani birkaç seneye illaki okula falan başlayacak. Serpil uyuyamayacaksın, rahat rahat uyu falan diyenler de oluyor. O yüzden ben de tadını çıkartıyorum, ne yapayım.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Senin de bensiz boğazından geçmiyor bakıyorum. <laughs>
Bana gelmiyor
Geleceğim anneciğim, işim bitince ben de geleceğim sizin yanınıza.
Sen bitirdi mi?
Evet oğlum.
Sen mi vereceksin? Al. Anne bunların hepsi senin. Al.
Ay, bunu da benimle.
Ay teşekkür ederim anneciğim.
Bırak.
Allah'ım bensiz yiyemediler yahu.
Tamam.
Hayır.
Baba sen nereye gittin?
Sen kestane yiyince ne olacaksın?
Bana kestane getirdiler. Bir türlü yiyemediler bensiz. Şimdi işim bitmeyince ben de yanlarına gitmedim tabii. Şimdi bana kestane getirdiler. Şimdi bu hazır. Sabaha kadar buzdolabında bekleyecek. Sonra bu kelepçeli kalıptan çıkartacağım bunu. Şimdi ben bunu dolaba kaldırıyorum. Bütün işlerim bitti. Sadece pasta yaptım. Yarın sabah uyandığımda da, tabii erken uyanırsam inşallah, makarna salatası yapacağım. Onun için de garnitür falan almıştım bugün. Onu yapacağım. Ondan sonra başka da bir şey aklıma gelmiyor. Ha, buzluktan bir de poğaça çıkaracağım. Tamam, bence bu kadar yeterli olur. Güya diyetteyim, hiçbir şey hazırlama demişti ama olmaz şimdi, hazırlamadan olmaz. Mesela size bir arkadaşınız geldiğinizde sadece kahve içmeye geliyorum falan dediğinizde öyle boş boş bekliyor musunuz bilmiyorum <laughs> ama ben illaki yanına böyle bir şey. Hani çünkü sohbet uzuyor bazen. Öyle boş boş oturmak kahve, çünkü 10 dakikalık iş, kahveyi iç. Sonra ne yapacaksın? İlla ki insan bir şey yemek istiyor. O yüzden ben de hani ufak da olsa bir şey hazırlamak istedim. Böyle evime yarım saat bile uğrayacak olsalar illa ki bir şey yedirmem <laughs> lazım. İçim rahat etmez yoksa. Her neyse, şu anda saatler 9.30'u gösteriyor. Ahmet Han'ın uyku saati geldi. Hemen gidip onu yatağına yatıracağım. Ondan sonra da montaja oturacağım. Bugünkü vlog bu kadardı arkadaşlar. Şimdiden bu videonun altına katıldım yazın. Onu hatırlatayım istiyorum şu sarmaşık için. Ve Instagram'dan dün akşam duyuru yapmıştım. Instagram'dan duyuru yaptıklarım bir önceki videoya katılım yazmaya başladılar. İster bu videoya ister o videoya katılım yazabilirsiniz. Yorumlar arasından rastgele birisini seçeceğim. Ve sonraki videolarımda da yarın değil ama belki bir sonraki, ne zaman sonlandıracağımı bilmiyorum. Videolarımdan birinde de açıklayacağım. Ben YouTube'da o kadar böyle çekiliş programı kullanmayı bilmiyorum. Rastgele yorumdan birini seçiyorum. Asla hiçbirinizi tanımıyorum. Hani bu konuda birini acaba tolerans falan tanır mıyım diye düşünürseniz diye söylüyorum. Öyle bir şey asla olamaz. Çünkü kimseyi tanımıyorum YouTube'dan.
Sizler beni tanıyorsunuz, ben sizi tanımıyorum. Sadece yorumlardan rastgele bir kişiyi seçeceğim, ona göndereceğim. Hepinize, gönül ister ki hepinize birer hatıra bırakabileyim ama dediğim gibi her videomda muhakkak böyle küçük küçük hediyeleşmeler olacak. Ben zaten evime ne alıyorsam iki tane alıyorum. Hani bir kız kardeşim yok ama sizler varsınız. Ben kendime alıyorsam sizlerde de olsun istiyorum. Böyle ufak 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 hatıralar bırakmak hoşuma gidiyor. Şimdiden dedem ve anneannem için de yazacağınız geçmiş olsun dileklerine de teşekkür edeyim. Durumları günden güne daha iyi gidiyor. Bugün de yoğun bakımdalar ama hani doktor iyiye gittiklerini söylemiş annemlere. Öyle. Teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Allah'a emanet olun.